G P M Motovlog'dan herkese selamlar dostlar. Güneşli çok güzel bir Bursa gününden hepinize selamlar. İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir umarım. Bugün yanımızda Türkiye'nin gözdeleri, Saplar yirmi beş lakabıyla bilinen R yirmi beşler var dostlar. Sizler şu anda introyu izlerken birazdan biz sizler için ee, görüntü olarak, kasa olarak neler değişmiş, top speedleri nelerdir, kalkışta hangisi alıyor? Yani bu motorlar hakkında aklınızdaki bütün soruları <laughs> yanıtlayacağız. Şimdi sırada intromuz var dostlar. Bu arada videolarıma like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup yorum atmayı unutmayın dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Evet dostlar, direkt dış görünüşüyle başlayalım. Farlar, kafa, çamurluk tamamen değişmiş ve bambaşka bir R yirmi beş olarak karşımıza çıktı. Şöyle daha böyle çekici, daha böyle tok bir şekilde bir kafa yapısıyla gözlerimizin önüne sundular R yirmi beşi. Dış kısma yansıyan değişimlerle, değişimlerden dolayı dostlar daha iri durmasını, daha böyle tok durmasını sağlamış. Hemen şöyle dış arka kısma gelelim ve motorun ne kadar daha böyle iri durduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Ee, yan granajlardaki çıkıntılar, işte, e, slider'ı vesaire baktığınız zaman, e, yeni kasa daha iri duruyor. Eski kasaya nazaran farların, e, görünümü ve durduğu nokta tamamen değişmiş. Şöyle hemen eğilelim karşısından. Diğerine nazaran, e, yeni kasamızda ortada, e, bir havalandırma menfezi var. Bu performansa herhangi bir etkisi yok. Görsel olarak, e, daha, e, sivri bir hat kazandırmış oraya. Görsel olarak biraz daha farklılık kazandırmış. Sadece radyatöre, e, hava akışını sağlıyor. Dediğim gibi performans herhangi bir, e, farklı bir etkisi yok. Eski kasasına nazaran şu anda orada sport bir ön cam var dostlar. Ona aldanmayın. E, fabrika çıkışı stok halde olarak durmuyor yanımızda. Dediğim gibi yeni kasada ön camı da tamamen daha kavisli, e, daha böyle dolgun yapmışlar. Ve bu sürücüye rüzgardan, e, daha az etkilenmesine yol açıyor dostlar. Bunun dışında ekstra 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 olarak değişimlerden bir tanesinden bahsedeyim sizlere hemen. Evet dostlar, şöyle anahtarlar, çok da bir farklılık yok. Hemen şöyle şundan bahsedeyim size. En büyük değişiklik ise dostlar şöyle hemen kadranla zaten.
Devir saatimiz analog. Şurada bir saat göstergemiz var. E, vitesin boş olduğunu ne şekilde burada gösteriyor. Onun dışında kadranla hararetimiz var. Benzin göstergemiz var. E, saatimiz var dedik. Hız göstergemiz var. Anlık tüketim kilometre gösteriyor. E, onun dışında çok ekstra ekstra bir şey yok. Ama yeni kasamıza bakacak olursanız, evet dostlar, yeni eski kasaya nazaran en büyük değişim zaten bu moto, e, bu makinede gösterge olmuş. Gösterge panelimiz tamamen yüzde yüz dijital. Onun dışında e, şöyle göstereyim. Devir saat, saatimiz, hızımız, vitesimiz, kilometremiz, benzin göstergemiz, hararetimiz ve anlık tüketim. Ee, yani motorla ilgili her şeyinizi buradan görebilirsiniz. Ekstra olarak en büyük farklardan zaten iki tanesini söyleyeceğim ben size. Sizler beni şu anda çok net olarak anlayacaksınız. Eski kasada gündüz ledimiz hemen şurada tam ortada yanıyorken yeni kasada ise sağda ve solda olmak üzere çok tatlı bir şekilde konumlandırmışlar. Eski kasa ve yeni kasa arasındaki en büyük fark ise dostlar, şöyle bahsedeyim size. A B S yok. Ee, A B S var. <laughs> Onun dışında kullanıma daha rahat olsun diye Quick Shifter ilave edilebiliyor. Bazı modellerinde var. Bunlarda Quick Shifter yok. Gördüğünüz gibi e, L E D aydınlatma geliyor yeni kasasında. Ee, ve sinyallerimiz L E D olarak geliyor. Eski kasada halojen ve aynı şekilde sinyaller de L E D değil. Onun dışında diğer büyük değişikliklerden bir tanesi de gidonda. Burada kill switch'imiz var. Aynı şekilde dörtlümüz mevcut. Ee, yeni kasamızda ise normal e, çalıştırma start stop kısmı bu şekilde ve dörtlümüz yok bu makinemizde. Zaten çok da farklı bir şey anlatmaya gerek yok. Aradaki farklar böyleydi. Teknik özelliklerini ise şu kısma sağa veya sol tarafa, yani teknik özelliklerden kastım motor bloğundaki farkları veya değişim olan şeyler varsa sağa veya sola bir yere yazılı bir şekilde koyacağım dostlar sizler için. Burada anlatarak sizi boğup yormak istemiyorum. Şimdi konuk oyuncumuz Hulusi kardeşim var yanımda. bir yetmiş iki boyunda. Ee, otur kardeşim istersen. Görüntü olarak nasıl duruyor? bir yetmiş iki boyunda dostlar, eski kasada e, seri biraz daha yukarıda bildiğiniz gibi. Ayakları yere tam basıyor. Boy şeklini böyle hesap hesaplayabilirsiniz. Şimdi yeni kasamıza atla istersen kardeşim. Makinelerde canavar gerçekten. <laughs> Evet, aynı şekilde yeni kasamızda ise bir iki milim daha sele biraz daha aşağıda kalmış, biraz daha konforlu ve dizlerimiz hafif e, eski kasaya göre biraz daha kırılıyor. Evet dostlar, dış aksesuarlarda değişimlerden bahsettik. E, motor bloğuyla diğer teknik özelliklerinden ben size daha sonradan e, sağa veya sola dediğim şekilde ilave edeceğim. Şimdi motora bineceğiz. Motorları değiştireceğiz tabii ki de. Hulusi kardeşime kendi makinemi vereceğim. Ben Daha doğrusu siz, e, şöyle söyleyeyim dostlar, motorları değiştirmeden önce sizin tercihiniz hangisi olurdu? İkisini de aynı temizlikte düşünün, ikisini de kilometresini aynı olarak düşünün. Benim tercihim, her ne kadar yeni kasasını sürsem de eski her zaman benim gözümde daha güzeldir, daha iyidir. Ee, sizin tercihiniz ne olurdu? Yeni kasa mı, eski kasa mı? Yorumlarda kendinizi, tercihinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Şimdi motor hissiyatına geçelim bakalım. Ee, eski kasa top speed olarak bize neler sunacak? Gidişat olarak bize neler sunacak? Konfor olarak neler sunacak? Bunları hep beraber görelim. Evet dostlar, şimdi sizlerle beraber ilk oturuşumuzu yapalım. Bakalım ne tür farklar göreceğiz. Birincisi dediğim gibi sele bir tık daha yukarıda. Depo biraz daha. E, depo olarak aslında çok bir fark yok ama o biraz daha tok duruyor. Bu biraz daha böyle sivri. E, onun dışında gidon. Benimkisi biraz daha yukarıda. Bunda biraz daha racing havası var. O biraz daha naked'a yakın bir şey. Şöyle bir motorumuzu çalıştıralım. Hops. Şu anda boşta. Motorumuzun çalışması böyleydi dostlar. Sizlere bir egzoz sesini dinletelim diyeceğim ama <laughs> şimdi göreceksiniz. Bir şey eksik burada. <laughs> Tüp eksik. <laughs> Tüp olmazsa mesela nasıl bir ses alırsınız? Hemen ona bakalım. Güzel. <laughs> Bir takım illegal işler var burada dostlar. <laughs> Sesi böyle güzel. Tatlı bir sesi var. Tüp olmazsa. Şimdi ufaktan bir top speed deneyelim sizlerle beraber. Bu arada en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi şu makinede. Şu kısım çok hoşuma gidiyor. Bombeli camın denenmesi oldukça güzel. Tavsiye ederim kesinlikle. Uzun zaman hayalini kurdum. Yeni kasası nasip oldu. Ee, eski kasayı alamadım. Param yetmediği için. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Bakalım şimdi bunu beraber bir deneyelim. Ama öncesinde aynamızı kendimize göre ayarlayalım. Arkayı net bir şekilde görelim. Şöyle biraz daha aşağı alalım. Hazırsan. Şöyle debriyaj kavramasına baktıktan sonra. Ha? Tamam, aynen. Şöyle ufaktan motorumuzu atlayalım. Ee, elcikler, <laughs> elcikler dedim pardon, manetler değişmiş. Motor ya şöyle ilk hissiyatım olarak gerçekten <laughs> çok böyle tatlı böyle bir enerji verdi motor bana.
Onun dışında yani zaten görüntü olarak çok hoşuma giden bir makine. Ee, onun dışında neler aktarabilirim? Şöyle. Bu arada makinenin hani konforu şuymuş buymuş diyemeyeceğim çünkü on yaşında bir motor, hemen hemen iki bin yirmi beşe gireceğiz, az kaldı. yirmi sekiz bin kilometreye geliyor. Şu anda yirmi altı bin. <laughs> iki bin kilometre fark nedir? <laughs> Neyse. Birazdan sizlerle beraber bir top speed'ini deneyelim. Ondan sonra da kalkış ve yarış yapalım. Sizin en çok sevdiğiniz şeylerden bir tanesinin bunun olduğunu biliyorum. Elimden geldiğince sizlere, e, izlemekten, e, haz aldığınız şeyleri göstermeye çalışacağım. Ama tüpün olmayışı ve aynı şekilde patırtıları çok hoşuma gitti şu anda. Bir cezbetmedi değil, hani böyle bir ufaktan böyle bir kanım kaynamıyor da değil yani. <laughs> Şimdi otobana bir çıkalım. Ufaktan bir ee, top speed deneyelim. bir, iki, üç, dörtte neler görüyor onu bir görelim. Kesicimiz nedir ne değildir. Çatır çutur var ya, şu anda mükemmel bir patlıyor. Anlatamam. Yaşarsınız anca. Şöyle hazırlanalım. Vitesi düşüreceğiz ama otoban büyük ihtimal çok kalabalık. Evet dostlar, sizlerle yol müsaitliğinden sonra şöyle tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı yapalım. Hadi birden bir kalkışımızı yapalım. Bir de böyle. İki de böyle. Üç de böyle. Dört de böyle. Daha kesiciye girmedi. Beş de böyle. Altı yapalım. Ve bizimki gidiyor. <laughs> Şu anda böyle. yüz seksen. Çok fazla rüzgar var. yüz seksen yüz seksen bir gördük büyük ihtimal. Ee, daha ne fazla ne görebiliriz diyecek olursanız, yani büyük ihtimal dokuz yaşındaki bir makine yorulmuş biraz. Ee, Ve şöyle bir şey söyleyeyim size. Zincir de şu anda çok iyi bir zincir değil üzerimdeki. Buna nazaran verdiği hız bence çok tatmin edilir bir hız. Şöyle kenara alalım tekrardan. Motorları değiştirelim. Kendi makinemize atlayalım ve ilerideki virajlara geçelim. Ya dediğim gibi e, konfor olarak gerçekten güzel. Speed, top speed olarak da bence çok tatmin edici bir e, hızlara geliyor şu anda. Onun dışında yani hani e, evet dostlar, eski kasa R yirmi beşimizi denedik. <laughs> Biz yürüyerek gidelim aynen. Şimdi neden öyle oldu biliyor musun? Korna farkı var ya. Korna farkı olduğu için yani korna biraz uzakta. Hızlı kalkalı falan rezil olduk şu anda. Yarış başlamadan bitti dostlar. <laughs> Hayır, başlamadan rezalet. Nasıl bir şey yapsak? Ha, buldum. bir, iki, üç. Vizörümüzü kapatalım. Başa baş gidiyor şu anda. Altıya atalım, kapatalım. Ve farkımızı atıyoruz. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır dostlar. İlk kalkışımızı da <laughs> işte <laughs> Allah'ım, hiç güleceğim yoktu gerçekten. Yani hiç güleceğim yoktu. Şimdi şunu fark ettim. Kalkışta e, benimkinden bir tık daha seri gibi hissettiriyor. Çünkü onu sürdüğümde de mesela aynısını hissettim. Ama toparlayıp uzamada falan çok net bir şekilde farkı koyuyor makine. O da belli zaten. Ee, ya durumlar böyle. <laughs> Durumlar böyle. Yani öyle söyleyeyim. Hadi buradan gene her zamanki gibi tır çeviriyormuşuz gibi.
Evet dostlar, süpersonik <laughs> eğlenceli bir yarıştan sonra ve aynı şekilde denediğimiz top speedlerden sonra e, günü bitiriyoruz. Şimdi burada bir çay kahve falan filan içeceğiz. Biraz muhabbet yapacağız. Çünkü e, Hulusi'yle de yeni tanıştık. Evet dostlar, G P M Motovlog'u izlediniz. Bugünlük benden bu kadardı. Eski kasa versus yeni kasa, aradaki tatlı farkları falan filan ölçtük. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Umarım benimle beraber siz de eğlenmişsinizdir. Ee, daha iyi videolarda görüşmek dileğiyle. Videolarıma like atıp abone olup zilleri açarsanız çok mutlu olurum dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.